Şimdi şefimin harika tantunisine sıra geldi. İki tarif ve otuz dakika hayli hayli yetişir.
Şef büyüğü yıkadım, istersen büyük de verebilirim.
Yok.
Şefim bu güzel oldu bak. Çok güzel oldu. Nasıl güzel kokuyor. Yandan tut istersen, altı sıcak biraz.
Birazcık.
Tavuk tantuni için beş yüz gram tavuk göğsü, iki yemek kaşığı sıvı yağ, karabiber, kimyon, pul biber, bir tutam dereotu, bir adet kuru soğan, iki adet domates, beş adet lavaş ve tuzdan oluşan bir malzeme listemiz var. Ne güzel incecik olmuş o. İstesek o kadar ince olmaz.
Şef açıyor galiba da yayın öncesi hazırladı onları.
Hmm, ne güzel.
Hmm.
Filoto gibi, değil mi şefim?
Evet, fileto yaptıktan sonra minik minik kıyıyorum.
Hı hı. Ee, tarifler muhteşem. İsterseniz çıtır tavuk, mantarlı. İsterseniz tantuni efendim. Ben tantuni düşünüyorum bugün. İlk başta onu yapayım dedim. O birazcık oyalayacak ama bu malzemem daha güzel yetecek gibi. Eve gidince bunu mu yapayım ama kuru fasulye var.
Tantuniyi yap Nermin.
<laughs> Yalnız gidiyorum işin sonu kuru fasulyeye bağlıyorum. <laughs> Şimdi ne yapıyor şef?
Şimdi e, hazırladığımız minik minik kıydığımız tavuklarımızı
Suya mı koydunuz?
Su yapıyor.
tabii ki sıcak suda biraz haşlıyoruz.
Aa, tuz attınız içine, gördüm.
Evet, tuz atıyoruz. Tuzlu suda
Hı hı.
Kaçmadı. Yakaladı sunucum.
bunları birazcık pişiriyoruz.
Harikasın.
Şef benim sunucu nasıl yakalıyor?
Hı?
Nasıl yakalıyor benim sunucu?
Süper.
Senle muhabbet ediyorken tuz attınız diyor.
Evet, şöyle misler gibi karıştırdık.
Vallahi hiç şey oldu. Karıştırıyorum.
E, ben bir yorumlara bir göz atacağım efendim. Bakalım. E, Serpil mi, şefim mi?
Onu şu tabağa alırmış.
Tamam.
<laughs> Bir yorumlara göz atayım.
Şunu benim. Ya bakma ben misafirperver davranıyorum şefe. Şef patlattı bizi ama olsun.
Lütfen siz açmadan hemen beni ifşa ettiniz.
Ş- ş- şefim çok e, gerçekten kıymetli.
Bilgimin arkadaşı dedik.
Çok güzelsiniz bugün. Benim doğum günüm. Selam gönderir misiniz? Duygu Ayhan efendim. Doğum gününüz kutlu olsun. Sağlıklı, hayırlı, güzel ömürler Rabbim nasip etsin sizlere.
Amin.
Ee, Nermin Hanım günaydın. Haftaya enerjik başladık. İnşallah böyle devam eder. Çok güzel, çok hoş. Ee, yine kelimeler yetmiyor. Özellikle bir arada nasıl güzelsiniz. Menüler çok güzel. Ben de hamurcuyum. <laughs> Elinden hiç düşmez. Herkesin ellerine sağlık. Kerem'e geçmiş olsun. Tekrardan sevgi ve saygılarımla selamlar. Hala sizinle tanışma anım içinde heyecanım duruyor demiş. Ee, evet Fikriye Hanım kızlarıyla geldi Isparta'ya. Daha çok mesaj var, bakacağım. Ee, ve üç taneydi sanırım. Üç tane kızıyla nasıl bir kalp çıkacak yani. Kadın böyle dedi, ne olur dedim.
Heyecandan.
Evet evet ne olur dedim. Sakin olun dedim. Geliyorum dedim. Tam o sırada da başkanımız geldi. Sakarya Başkanı, belediye başkanı. Şey yaptım. Biraz sonra dedim sizinle fotoğraf çekileceğim ama nasıl titriyordu. Yani böyle bir sevgi var aramızda. Böyle bir bağ var. Çok şükür e, yüz yüze de tanıştığımızda aynı enerjiyi alıyorlar. Yani kamera önüyle arkası hiçbir zaman bende farklı olmaz. Neysem oyum şefim.
Hayranlarınız çok fazla.
Allah razı olsun.
Gerçekten programa gelmeden baktım. E, birkaç arkadaşla da konuşunca hep sizi tanıyorlar yani.
Çok sağ olun. Allah razı olsun. Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz. Dediğim gibi e, önemli olan e, ekran önü ve arkasında aynı
Bir tane daha tabak bunu çıkartayım.
Ee, şey tabak.
kalabilmek.
Hı hı, tabağı çıkartıp tekrar buraya koyacağım.
Ben de çok seviyorum izleyicilerimi. Çok kıymetliler benim için.
Aldım.
E, Allah razı olsun. Eksikliğinizi vermesin. Yok, sıkıntı yok.
Aldım. Aldım aldım.
Evet, bakın haşladık. Tantuni böyle önden haşlanmıyordu aslında. Yani birkaç kere yaptık. Onlar hep direkt tavada suyunu çektirdiler.
Ee, şöyle e,
Bunun özelliği nedir?
Gel.
direkt tavada da yapılabilir ama bu şekilde daha iyi oluyor.
Hmm.
Ben, ben öyle düşünüyorum ya da benim.
Olsun olsun. Yani herkesin pişirme tekniği farklı.
Hı hı.
Hani neden bu işlemi yaptığınızı bize kısaca anlatırsanız.
Evet.
Yani çünkü niye? E, piştikten sonra tantuni görüntüsünü elde etmeniz için bu çok daha iyi.
Hmm. Öyle mi?
Evet.
Süper. Hem sunum olarak benzesin hem de diyor lezzet olarak önden de bir haşlandığı için daha sağlıklı pişmiş oluyor.
Onu alayım mı şef?
Lezzeti de daha güzel oluyor.
Süpersin. Burada da şey gördüm. E, tuzla soğanı birazcık değil mi ovdunuz?
Evet. Tuzla soğanı beklettim ki o tuz soğanın asidini öldürsün.
Asidini öldürmek adına. Tamam, harikayız.
Evet.
E, ocağımızın altını yaktık efendim. Gördüğünüz üzere yağımızı gezdiriyoruz. Şöyle misler gibi bir tantuni yapacağız. İçerisinde pul biberi, karabiberi, tuzu efsane.
Evet. Bir de lavaş alacağım şuradan.
Lavaş da verelim.
Onu ben size vereyim şef. Ben vereyim.
Tamamdır.
Dur açayım. Son dakikaya kadar beklettim şey olmasın diye.
Evet. Ee, bunu nasıl yapmıştık biz? E, sirke, tuz.
Evet. Sıcak su.
Dekorunuzu bozdum. Evet, yükseleceğim ama göstereceğim izleyicilerime. Bir de yesinler istiyorum bugün gelenler. Bu tabağı mı çıkarayım Serpil?
Ee,
Olur, bunu çıkarayım bence.
ha derin zaten.
Bakın o kadar güzel kapağı havasını.
Şöyle bir baharatlarla baharatlarımı yağa attım.
Şu an ne yaptınız orada şefim?
Hafif böyle bir aroma versin diye ve özür diliyorum.
Hı hı.
Yok yok bir şey olmadı.
Tavuklarımı attım.
Korkudan.
Serpil kız gel. Ek, ekmek yiyenle yemeyen belli olsun.
Geldim Nermin dur. Şef.
<laughs> Ekmek ya. Yok, aldım aldım havasını. <laughs> Nasıl kitlemişim kavanozu görüyor musunuz? Hayatta bozulmaz. Yok, ekmek yiyenle yemeyen de belli olmadığına göre ben yememeye devam edeyim.
Olur şimdi ben belli edeceğim. <laughs> Nermin yani. <laughs> Renge bak.
Renge bak. Renge bak.
Dikkat et ısındırsın.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu şifa niyetine, bunu şifa niyetine her gün mutlaka tüketin. Var ya, hiç hastalık hastalık kalmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Efsane bir şey olmuş o.
Çok güzel olmuş rengi.
Ben oradaki mısırları bitirdim.
Yarın bununla bir, bir şey yapalım. Ha?
Oradaki mısırları bitirdim ben. Hep lazım oldu kullanmış.
Dekoru bozdun, helal olsun sana diyor. Dekoru bozsak ne olacak? Yemeyecek miyiz?
Ay çok güzel kokuyor Nermin.
Bir tatsana bakayım, beğenecek misin? Çok merak ettim.
Vallahi bak. Bir de severim de ben bunu biliyor musun?
Bir tat bakayım.
Olmuş mu?
Hiç güzel olmuşum.
<laughs> Şefim ne yaptınız?
Şimdi tantunimizi hazırladık.
Heh.
Hafif bir tık fazla koyuyoruz yağını ki tantuni de şöyle ekmeğimizi göstereyim.
Pis pancar.
Şöyle görüntüsünü.
Şef bir lokma verse miydik turşu? Çok güzel olmuş.
Benim mi?
Ee, şimdi, şimdi alayım.
Alayım hemen. Kıramaz şefim şimdi bize.
Böyle koyuyoruz.
Aa ne güzel oldu ıslandım.
Oh.
Çok güzel olmuş şefim, ben kendim yaptım diye demiyorum. Şöyle.
Vallahi mis gibi olmuş.
<laughs> Nasıl şef? Doğru söyle. Nasıl yumuşamış pancar? Hiç haşlamadık pancarı bu arada.
Yayında yaptık.
Yayında mı yaptınız?
Hı hı.
Evet, vallahi burada
Müthiş.
Turşu günü yapmıştık.
yaptık.
Vallahi çok güzel. Yani çok güzel lezzeti var, ben söyleyeyim.
Değil mi? Bak mutlaka deneyin Nermin. Turşu günü yazın. YouTube'da çıkıyor, Kanal yedinin YouTube sayfasında yapın. Tam zamanı değil mi
Evet.
Şef, üç beş tane yapacaksın değil mi bize?
şefim pancarın?
Ee, ben bir tane, tamam iki yapalım.
İki yap bari.
Hı hı.
Okey, şöyle koydum. Ya e, biraz önce o arkadaşımızın da dediği gibi normalde şey olabilir.
Şimdi ne şefim?
E, maydanozla ama ben dereotuyla yaptım.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle.
Aman Allah'ım. O kadar da pratik bak, haşladın, baharatları yağın içerisine attın şefim, gördüm.
Evet.
Sonrasında o yağın içerisine şöyle birazcık lavaşını döndürdün ve birazcık da su koyuyorlar böyle daha ıslak olsun diye.
Ve sarıyoruz. Evet. Şöyle bunu sarma tekniğini şöyle göstereyim.
Sıkarak.
Sıkıştıracak.
Evet.
Hı hı.
Şuna koyalım şef. Sunum onda yapalım diyorum ha.
Yani dereotunu tamamen şefim sevdiği için tercih etmiş. Sizler maydanozla yapabilirsiniz.
Maydanozla da evet.
Şöyle gösteriyorum hemen. Aman Allah'ım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda en uygun menüler. Dışarıda yediğinizde birebir. Bakın sunum, güzellik, şefim sağ olsun. Bizi bugün yalnız bırakmadı ve restorantında yaptığı yemekleri biz de yaptı.
Bu düşecek. Şöyle yapayım. Bir tane daha yapsan şef.
Evet.
Hadi.
Bir, bir tanesi dereotsuz ve domatessiz istemişler.
Şöyle koyayım. Alper.
Aha, onu ortadan ikiye böldüğümüzde öyle yapalım.
Tamamdır.
Evet, gördüğünüz üzere hemen şeye geçiyoruz artık son on dakika pancar salatasına.
Evet.
Ay, çok güzel olmuş turşu maşallah subhanallah. Yapın, yapın, sağlıklı şeyleri yapın. İlaç tüketmeyin.
Şimdi bu dereotsuz ve
Ee, evet, soğan olacak sadece şefim, domates olmayacak.
Şef son dakikaya kadar bekletiyorum San Sebastian'ın içeride.
o zaman ben
Çünkü onun şeyi kalmadı değil mi?
evet dolapta beklesin. E, artı dörtte mi yoksa dondurucuda mı?
Yok, yukarıda.
Dondurucuyu alsak artık.
Ya.
Bu da şefim e, peynirli falan böyle güzel bir salata olacak değil mi?
Ee, bu şöyle
Serpil bunu süzelim mi?
biraz soğan ilave ettim.
E, rokalar şefin Nermin.
Salatada mı kullanacağız rokoyu?
Hı hı. Domatessiz tantunimiz de hazır.
Çok iyi ya.
Hayırlısıyla inşallah düzgün bir cheesecake çıkmış şey.
Çok çok iyi oldu ya. Ben e, gerçekten bu tarifi sevdim. Ben bunu çocuklarıma yapıvereyim. Ama şefim gibi yapacağım. Önden haşlayacağım suda. Ben hiç öyle olduğunu bilmiyordum. Güzel bir yöntem. Önden haşlayınca dediği gibi içi daha böyle kıyık kıyık gözüküyor. Yani iyice tantuni görüntüsünü sağladınız.
Evet, görüntüsü oluyor.
Son yedi dakika şefim girelim.
Hemen pancar salatasını
Şöyle bir bıçağımızı bir su tutalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.